Fikir suçlarını da biz bu maddeyle beraber çıkar amaçlı suç örgütleriyle mücadele kanununun içine alıyoruz. Bu ne demektir? Bu herhangi bir yazarın, herhangi bir gazetecinin veya çeşitli işlerle uğraşan bir aydının fikir üretirken kendisini rahat hissetmemesi demektir. Ben şahsen kendimi bu kaygı içerisinde hissediyorum. Bir gazeteci düşünelim. Türkiye'nin herhangi bir yerinde meydana gelmiş bir olayı aydınlatmak için elbette o bölgeye gidecek ve o bölgede yaşayan insanlarla röportaj yapacak. Onlarla ilişki kuracak. Kamuoyunun bilmediği bilgilere ulaşmaya gayret edecek. İşte böyle bir durumda, böyle bir çalışma anında bu insanın bu davranışını biz örgütlü suç kapsamı içerisine alabiliriz. Bunu ihtiva eden unsurlar bu maddede bulunmaktadır. Veya bir yazar düşünün. Herhangi bir kitap hazırlamaktadır. Bunun için çeşitli şekillerde, çeşitli insanlarla konuşmakta, çeşitli kaynaklara ulaşmanın gayreti içerisinde olmaktadır. Bilimsel bir eserin ciddi manada hazırlanabilmesi için ne kadar büyük kaynaklara ulaşmak gerektiğini ilgili arkadaşlarımız bilirler. Şimdi böyle durum, böyle durumda olan bir insanın bu tür çabalarını da biz yine aynı şekilde suç örgütleriyle mücadele kapsamında değerlendiriyoruz. Bakınız muhterem milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin çok büyük bir kütüphanesi var. Belli zamanlarda bu kütüphaneye gidiyoruz ve o kütüphanedeki çok değerli hazinelerden faydalanıyoruz. O yazarları eserleriyle tanımaya çalışıyoruz. Hep D S P'ye hitaben konuşmak zorunda kalıyoruz. Çünkü başbakan sizin başbakanınız, sizin partinizin başbakanı. Başbakanlar bizim de başbakanımız elbette. Hepim, hepimizin başbakanı tabii. Sizin partinize ait bir baş, o bakımdan söylüyorum. Şimdi Sayın Ecevit'in hazırlamış olduğu, yazmış olduğu birçok kitap var. Ben geçen maddede konuşurken söyledim. Bir lider başbakan olduğu zaman onu tanımak için onun yazdığı kitapları okuyorum. Sayın Ecevit'le ilgili kitapları da okudum. Ben size samimi olarak söylüyorum. Eğer bugün Sayın Ecevit başbakan olmasaydı, bu kitapları yazmış olsaydı, çıkar amaçlı suç örgütleriyle mücadele kanun tasarısına göre bu kitapları yazamazdı. Kendini suçlu hissederdi. Kendini takibat altında hissederdi. Kendini istediği kaynaklara ulaşma konusunda tereddütlü hissederdi. Bu bir gerçektir muhterem arkadaşlar. Hiçbir şekilde ben bu maddenin bu kanunda yer almasını, hele sekizinci maddenin buradan istisna edilmemesini mazur göremiyorum. Şimdi işin bir de daha ilginç bir yanı var. Bu maddeyi yine takip ettiğimiz zaman bakınız karşımıza Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz üç, dört yüz dört ve dört yüz altıncı maddeleri çıkıyor. Bu maddelerin ne olduğunu da hukukçu arkadaşlarımız bilir. Bunlar uyuşturucu kaçakçılarıyla ilgili madde. Yani şimdi hukuk tekniği açısından, kanun tekniği açısından fikir meselesini, düşünce meselesini getirip uyuşturucu kaçakçılarıyla beraber aynı yere yazmak nasıl uygun olabilir? Kimin aklına gelmiş böyle bir şey onu bilmiyorum. Keşke bunu ayrı bir maddede değerlendirseydik de biz de uyuşturucu kaçakçıları ile ilgili düzenlenen bu maddeyi diğer bütün maddelerden ayırıp Fazilet Partisi olarak gelip evet kanunu desteklemiyoruz ama bu maddede yaptığınız doğrudur diyebilseydik. Ama öyle bir düzenleme yapılmış ki fikir suçluları veya fikir manasında suça muhatap olması düşünülen insanlarla efendime söyleyeyim uyuşturucu ticareti yapanlar aynı kefeye konmuş. Bunu ne sizin kabul etmeniz mümkün ne bizim kabul etmemiz mümkün. Bunu ayırmakta fayda vardı. Bilmiyorum neden böyle yapılmış. Şimdi değerli milletvekilleri, elbette uyuşturucuyla ilgili çok büyük bir mücadele etmek zorundayız. Hepimizin görevidir bu. Ancak bu konuda bu düzenlemenin bunun için yeterli olduğu kanaatinde değilim. Bakın bir hususu bilgilerinizi arz etmek istiyorum. Türkiye'deki narkotik polisi gerçekten başarılıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin araştırma komisyonlarında Türkiye'deki narkotik polisin Avrupa'da yakalanan uyuşturucuya denk miktarda uyuşturucuyu bir yıl içerisinde Türkiye'de yakalandığına dair bilgilere sahibiz. Değerli narkotikçi polislerimizi buradan tebrik ediyoruz. Ama bizim bir bilgimiz daha var. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Çoğunuz bunu bilirsiniz. Türkiye'nin bütçesine yakın miktarda uyuşturucu yine Türkiye'nin üzerinden Avrupa'ya gitmektedir. Bundan birkaç sene evvel İran, Irak, Güneydoğu hattından Avrupa'ya gitmekteydi. doksan yedi doksan sekiz tarihinden sonra bu hat değişti. Gürcistan, Karadeniz üzerinden Avrupa'ya gitmekte. Bilmiyorum acaba bu kanunun sonunda Sayın Bakanımız bu konuda bize bilgi verecek mi? O zamanki bilgilerimize göre bu elli altmış milyar dolarlık bir meblağı tutuyordu bu uyuşturucu ticareti. Şimdi sormak istiyorum. Acaba bu maddeyle biz devletler arası mesafede bu büyük uyuşturucu ticareti yapanları izleyebilecek miyiz? Acaba onları kontrol edebilecek miyiz? Onların hangi güçle, bu kadar güçlü narkotik polisimiz olduğu halde hangi güçle, hangi imkanları kullanarak Türkiye'yi baştan başa kat edip bu ticareti yapabildiklerini bu izlemeyle ortaya koyabilecek miyiz? İşte bunun cevabını burada bulamıyoruz muhterem arkadaşlarım. Dolayısıyla gerek bu maddede düşünce suçlarıyla uyuşturucu ticaretinin aynı kefeye konması ve gerekse de bu maddenin uluslararası mahiyeti olan uyuşturucu ticaretine bir çözüm getirmemesi açısından birçok eksiği olduğu kanaatindeyim.
Temenni ederiz ki hükümetimiz bu eksiklikleri giderici bir takım düzenlemeler yapar ve önümüzdeki günlerde fikir suçlarını artık ülkemizde özgürce fikirlerini ifade edebilen, hiçbir potansiyel tedirginlik hissetmeden özgürce yazabilen, özgürce konuşabilen, özgürce fikirlerini söyleyebilen insanların oluştuğu bir ülke yapacak düzenlemeleri getirir ve yalnız birkaç kilo uyuşturucu değil, kırk milyar dolarlık uyuşturucu ticareti yapanların da ensesine yapacak düzenlemeleri, bu yapışacak düzenlemeleri bu meclise getirir. Bunu temenni ediyor, hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür.